Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle su içmeme challenge yapacağız.
<laughs> Zeynep. Tamam, Zeynep'le değişik bir giriş yapmak istedik. Zeynep de ben bu sesi çıkartmak istiyorum dedi. O yüzden böyle başladık.
Sen çıkartsana o sesi, denesene.
Denerim ama korkmalarını istemiyorum bizden. Hmm. Şu anda ben geçiyorum hemen karşıya.
Ay.
Aynen geçtik şu anda. Bir sürü yiyeceğimiz var.
<laughs>
Bunları yiyip susamamaya çalışacağız. İnşallah arkama değmemiştir Zeynep alanı.
Eh, değmedi.
Korktum şu anda çünkü.
Arkadaşlar e, bunlara da e, su içmeye, e, su içmemeye dayanamayan bu su getirdik, onu içecek.
Yani ilk önce su içen bu oyunu bu oyunda yenilmiş olacak.
Ben dayanacağıma eminim.
Öyle bu oyun olacak yani bu oyun.
Ben dayanacağım.
Zeynep dayanacağım diyor. Ben dayanmayacağım diyorum. Çünkü çok iddialı değilim. Çok susanacağıma inanıyorum.
Dayanmayacağım.
Çünkü zaten çok sıcak. Ama işte Zeynep.
Aa saçım.
Zeynep'in de saçı bayağı uzadı. Ayrıca yarın kuaföre gideceğiz Zeynep için. Sonra azıcık ucundan kestireceğiz. Neyse o videoyu da izlemeyi sakın unutmayın. O da yarın gelecek, haberiniz olsun. Şimdi de öbür gün de olabilir.
Ama yarın atacağımız kesin değil. Belki bir hafta sonra atacağız.
Birkaç gün içinde yani. İlk önce hangi yemeği yiyelim? Oo, çok sıcak.
P yok. Tahin pekmez. Pekmez.
Tahin pekmez.
Ha, tahin pekmez.
Tamam, tahin pekmezi.
Ya, helvaya, helvaya tahin pekmez <laughs> dedim ya.
Zeynep aslında o zaman helva yiyelim. Yeter ki sen iste. Aa, içinde karınca var. Hemen karıncayı da yiyoruz. Bahçede video çekersek böyle olur. Tabii ki de ne olur yani.
Koku kokusu çıkar ne olursun üstünden.
Hayır, böyle yeniyor. Böyle yeniyor süs olsun diye. Gider misin?
Git.
<laughs>
<laughs> Be.
Gitti hepsi. Aman ne olacak? Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kız karınca git bacağından.
Şöyle şimdi. Böyle yiyoruz. Ağzımızda yemek olduğu için. E mecbur da konuşacağız. O yüzden kusura bakmayın bu videoda. Ne yapalım yani? Yapabilecek bir şeyimiz yok. Yiyoruz, yiyoruz, yiyoruz.
Hepsini hepsini.
Hepsini mi yiyeyim?
Hmm.
Ayrıca telefonun şarjı yoktu. Kamera üstü kablo bağladık. Onlarla uğraştık bu videoyu çekmek için. İşte her şey sizin için. <laughs> Ki S S alıp paylaşabilir fan sayfaları. Neyse. <laughs> Zeynep yemeklere daldı. Zeynep helvayı hiç sevmediği için şu anda yüzü düştü. Zeynep, peyniri seviyorsun. Peynir yiyeceksin. Mutlu olabilirsin. <laughs> Bu kadar mutlu, ani mutlu olacağını düşünmemiştim. Helvanın üstüne peynir yiyoruz. Hadi. Peynirin yarısı.
Hmm, mecbur yiyeceksin. Yemeğe devam ediyoruz. Ne yapacağız? Ben çok dayanacağımı sanmıyorum ama yine de yine de bir çaba içerisindeyim. En azından biraz da olsa dayanayım yani. Ayrıca hala yanıyorum.
Hmm.
Ne?
Hmm. Hmm. Hmm.
Ne? Böcek.
<laughs>
Nesquik. Ağzı dolu ya. <laughs> Evet, peynir.
İkisini birden ağzıma attım.
Neyle? Nesquik'le. Peyniri.
<laughs>
Nesquik'le peyniri aynı anda ağzına atmış.
Çok güzel.
İnanmıyorum. Ayrıca sanki <laughs> bahçede bir enerji var. Bilmiyorum, konuşmuyoruz değil mi Zeynep? Hayır, içeriki videoda on kat daha fazla konuşur. Aklıma hep bir şeyler gelirdi. Sanki tükenmiş hepsi gibi böyle. Aklıma bir şey de gelmiyor. Hemen üstüne Zeynep bunu yiyeceğiz, tamam mı?
Abla içebilirsin.
Evet, içebilirsin. <laughs> Abla içebilirsin tabii canım, sen iç demeyi biliyorsun. Bir şey olmaz zaten, az önce de bunu yemiştik. Azıcık değil, yarısını alacaksın. Ben yarısını aldım. Sen de al. Bu daha tahin pekmez arkadaşlar. Hepsini al, hepsini, hepsini. Oo, öyle olmaz. Benimki gibi. Kaşın hepsini doldur.
Ah!
Tamam.
Altında da kaldı bir sürü.
Aldı. Tamam, ye ye ye. Bunu da fazla sevmediği için Zeynep. Ben anlayamıyorum. Bir insan tahin pekmezi neden sevmez? Anlamıyorum ama Zeynep sevmiyor.
Mm-mm.
İyi at ye.
Sen ne yiyeceksin?
Tamam. Ah. Hangisini yiyor? Yok. Hayır, hayır, o kadar da değil ama.
Yarısını sen, yarısını ben.
Az önce tahin pekmezi yedik. Üzerine nasıl nar ekşisi yiyebiliriz?
Hmm.
Ayrıca bunlar ekşisi kutu alıyorsun ya çiğ köfteyi. Yanında verilenden.
Yalnız abla,
Bayağı önce almıştık Zeynep bunu.
bir şey söyleyeceğim.
İnşallah ölmeyiz, yiyeceğiz ama.
Abla bir şey söyleyeceğim. Helva üstüne peynir oluyorsa tahin pekmez üstüne de nar ekşi olur.
Ya abi böyle boğazım yandı.
Al içeyim ben.
Şu anda boğazım yanıyor.
Onlar ekşisini gördün ya, o yüzden de.
O kadar şey üst üste yersek hayır hayır. Tahin pekmez üstüne tuzlu şey falan yedik ya.
Açılmıyor.
Açtık, hemen yiyoruz. Tahin pekmeze yapışmış.
Yarısını sen, yarısını ben.
Allah.
Dur dur, eğmesene ya.
Sen böyle tut, ben de bunu çıkarmaya çalışayım.
Yarısını sen, yarısını ben.
Ondan sonra
Bir kaşık dolu.
bu kadar al.
Dolu. Dolu.
Tamam Zeynep, bu kadar al.
Ah. Tamam.
Doldur doldur doldur. Tamam. At hepsini ağzına.
Ah.
Ay bu bozulmuş mu bence?
Aa vallahi bozulmuş, boğazım yandı. Hmm.
Ben su içiyorum vallahi. Tamam yemiyorum o zaman, üstüne bir kaşık daha peynir yiyeceğim, tamam mı?
Yemiyorum yani su. E, size bir ye-, güzel bir haber veriyorum.
Suyu
Yani su yeniliyor, içilmiyor. Haberiniz olsun.
<laughs> zaman. Gel buraya. Hmm, yetişemiyorum da şimdi yemek yiyoruz biz, nasıl seveceğiz? Yemek yiyoruz ama Zeynep.
Hmm.
Peynirin birazını dur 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 peynirin birazını kediye vereyim ha.
Hamile.
Kediyi sevemedim yemek yiyoruz diye ama en azından en azından şeyi vereyim, peyniri vereyim.
Ben sevdim. Tüyleri çok yapışıyor. Tahin pekmez var ya bir de şey.
Zeynep bir şey söyleyeceğim. Bu bizim kaçıncı yavrumuzdur sence?
Beş.
Beş, beş mi? Hayır, yavru derken bizim aile bayağı bir kedi besledi çünkü. Onun çocuğu, onun kedisi, onun çocuğunun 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 kedisi olarak <laughs> beslediğimiz için dedim acaba kaçıncı sülalenin çocuğu? Ne haber? Yiyor bayağı.
Hadi neyse biz devam edelim. Abla peynirini yedin mi?
Yarısını yedi. Zaten yarı peynirimi yedim, yarı peynirimi kediye verdim.
Ha. Ayağımı sürtünüyor.
Neyse Zeynep, bunu da yiyoruz, tamam mı?
Karnını bastırıyor yavrular, tekme attı şu an ayağıma. Ciddiyim. Neyi yiyecektik? Tuz pastayı değil mi şu an? Hmm.
Hı? Kedi için açımızı değiştirdik.
Arkadaşlar bu kedimizi çok seviyoruz. Doğ-, doğduğu doğalı bu bahçede duruyor. Anne sağ olsun biz evin içini yaptırırken gelmiş annemin yatağının üstündeki perdenin üstüne doğum yapmış. Ve bu küçük yaramaz da orada. Bu kedimizi çok seviyoruz, minnak. Yerim ben bunu, çok tatlı bir kedi.
Ama ben şu anda acayip zorlanıyorum.
Erimiş çikolata.
Zeynep Apache dansı yapacak birazdan, böyle böyle hareketler.
Bizim sınıfta apache çocuk erkekler böyle yapıyor abla.
Nasıl yapıyor?
Şöyle. <laughs> Hepsi öyle yapıyor.
Tamam işte ne güzel, ne güzel dans ediyorlar. Elime yapıştı. Bu videodan sonra elimi yirmi kez yıkayacağım. <laughs> Çikolata da yemiyor ki. Çünkü ben de cidden zorlanmaya başladım. Ben içiyorum o zaman. Artık sen su iç. Yoksa ben dayanamıyorum, tamam mı? Cidden.
Aslında ben de dayanamıyorum.
Cidden dayanamıyorum.
Ben su içmeyeceğim. Ablam içene kadar bırakmayacağım.
Abi çok kurudu ya.
Ben bir ağlayıp geleceğim şu köşede. Bunu bitirmemiz mi lazım ille?
Ama istiyorsan yemeyip su içebilirsin.
Bak Zeynep öyle bir psikoloji yaratıyor ki insana. Sen iyi iç yapıyor, insan içmeyesi geliyor. Boğazım yanıyor ya, mahvoldum şurada. Ben içeceğim, bana ne?
Tamam iç. Sonra ben içerim.
Yani Zeynep içeride görecek üçüncü Dünya Savaşı'nı.
<laughs> Hmm, Üçüncü Dünya Savaşı ne zaman olacakmış? Bugün olacakmış. Bunu öğrendim. Tamam, bana verebilirsin.
Cidden çok kötü oldum. Bak böyle hmm, vermiyorum suyu, vermiyorum. Beni bekliyormuş, vermiyorum.
Bana ver.
İlk önce benim içeceğimi biliyor ya. Şimdi de şey yapıyor. Ablam içsin zaten ben de içeceğim. Sonuçta ben kazanmış olacağım.
Aldım.
Hmm. Evet Zeynep, bekliyoruz bitirmeni. Bir saattir içiyor suyu.
<laughs> Kedi de ayağımın dibinde yatıyor arkadaşlar.
Susamadım. Abla ben susamadım. Kedi bu da burada dursun. Ay ay ay. Annem bizi mahvedecek.
Ee.
Şimdi tabağın üstüne yastığı koydum. Yok hayır, bir şey yapmadım, hayır. Alakası bile yok.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. İçeri girip su içmeye devam edeceğim. Bu videoyu ne yazık ki Zeynep kazandı. Sonra Zeynep benden sonra bir içti ki maşallah yani. Neyse. <laughs>
Bu arada arkadaşlar kedimiz hamile, gördüğünüz gibi yan yatında, yan yatınca daha çok belli oluyor.
Bayağı şişmiş ama. Önceden bu kadar şiş değildi.
Ayağıyla ittiriyor, bakın bakın.
Ellettirmiyor da. Ayrıca bunun yavruları olduğunda video da çekeriz. Herkes adının söylenmesini istiyordu. Bize mesajlar atıyordu. Adımı söyle lütfen, adımı söyle diye. Ben de bunun için şuna karar verdim. Bir tane videomuzda size yer vereceğiz. Fakat şöyle yapmanız gerekiyor. Slime'la kendi fotoğrafınızı çekip bize Instagram'dan yollayın.
Evet.
Instagram hesabımız aynen şurada yazıyor. Bu Instagram hesabımıza bizi takip edip kendi fotoğrafınızı yollarsanız hem fotoğrafınızı hem de sizin adınızı söyleyeceğim.
Tam buradan.
Bir tane videomuzda buna yer vereceğim. Çok geç olmadan bize slime'lı fotoğrafınızı yollayın. Ben şimdiden kaydetmeye başladım. Bundan önceki videoda da demiştim zaten. Bizi Instagram'dan da takip etmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Aynı buraya yazdığımız gibi oradan da size videolar paylaşıyoruz.
Oo, yerim ben bunu. Hamsi var.
Siz de bizim bu kocaman ailemize katılmak istiyorsanız siz de abone olmayı sakın unutmayın bize.
Evet.
Ayrıca bayağı bağırdık şu anda. Sadece ses bizden çıkıyor mahallede.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir an önce içeri gidip ellerimi yıkamak istiyorum sadece.
Ee,
Buradan kanalımıza abone olmayı ve yanındaki zile basmayı sakın unutmayın.
şuradan.
Buralardan da diğer videolarımızı.
Diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Diğer videolarımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bu arada <laughs> peynire basma abla sakın.
Ayaklarım uyuştu. Ayağımı hissetmiyorum.